Merhaba arkadaşlar. 11. sırada 36 tane pıtırcık yaptık. 12. sıradayım. 12. sıra 72x diyor. 36 pıtırcık, 36 tane de DC yaptık aynı zamanda. Yani 72 tane ilmeğim var zaten. Her birine bir tane batacağım bu sırada. Artma eksiltmemiz olmayacak. Sıra birleştirmemi yaptım. Sıra birleştirmemi yaptım. Zincirden başlıyorum. 1, sonra tekrar trabzanın üstüne batıyorum. Popcorn'u atlıyorum. Zincir üzerine batıyorum. Trabzan üstüne. Bakın şurayı atlıyorum. Önemli olan bu.